Geliyorsa hepsi o evde yaşadıklarımız yüzünden oluyor. Ve bitmiyor.
Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim. Bugünü, bu otoparkı unutturmayacağım sana.
Yalı Çapkını yeni bölümünde Ferit ile Pelin evlenme konusunda kararlıdır. Seyran'ın söylediği sözler sonrasında intikam yemini eden Ferit konuyu ailesiyle de paylaşır. Pelin ise bu konu sonrasında mutluluktan adeta uçar. Annesinin ve İfakat'ın planı tutmuştur. Bu süreçten sonra zorlu zamanlar Seyran'ı beklenmektedir. Seyran henüz Tarık ve ailesinin nasıl birileri olduğunu bilmemektedir. Sırf okumak konusu için Tarık ile evlenme konusunda olumlu cevap verecektir. Ancak yaşayacağı sıkıntılı süreçler sonrasında adeta Ferit'i mumla arayacaktır. Pişmanlık duyacağı zamanlar olacak. Hatta Pelin ile Ferit'i yan yana görecektir. Seyran çok zor durumda kalacak ve Ferit bunu bilmesine rağmen intikam yemininden dönmeyecektir. Dizimiz yaklaşık bir ay sonrasında sezon finali yapacak. Bu süreç içerisinde ikili ayrı kalmaya devam edecektir. Korhanlar Ferit ile Pelin'in evliliğine onay verecek ve görkemli bir düğün bizi bekliyor. Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma akşamı Star T V'de.